Arkadaşlar, ben işte bugün sizlerle birlikte Zombi Tower'ı oynayacağız. İnşallah hayatta kalabiliriz. Ve ben niye böyle doğum sendromu gibi e, şeyim oldu bilmiyorum da neyse. Tek mi oynuyorum? Hadi lan bayağı bir... Ay, girdim galiba. Yes. sekiz kişi oldu. Mükemmel. İsterseniz sizlerle de oynayabiliriz. Oo! Bismillah. Ne oluyor? Oo, ses çok fazla. Abi mermi doldurma diye bir şey var. Lav yükseliyor mu? Allah! Anam. Ya ne oluyor? İyi. Allah! Ya benim param kaç? He, yedi yüz yetmiş yediymiş. Ya oraya nasıl gidiyor? Eh, ih. Silah alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz. Ama bin liraya. Hem bir bin lira yapalım. Tam bin liramız oldu. Hemen buradan silah alalım. Al. Böyle vurma aleti de varmış. İyi. Oo. Bismillah. Oha, yukarıda zombi geldi. Ya no. Allah. Bismillah. Ya ben niye hiç vuramıyorum? Ya çok zor oyun. Bir şey göremiyorum gibi de. Ya siz nereye vuruyorsunuz ya? Anam. Ya ne oluyor? Hiçbir şey gözükmüyor ki. İyi. Allah. Tamam. Bu, aa! Böyle hayalet geldi lan. Gelin lan, ben sizi elimle öldüreceğim dedim. Anam. Ben sizi kendim öldüreceğim. Ama hiç zombi yok. La zombi yok. Ya. Tam nerede zombi? Heh. Oy.
Ne oldu lan? Az önce cennete mi gittim? Bembeyaz ışık geldi lan. Tamam. Ses ne de? Niye orada kapı var? Ha bu ne? Çizim. Tamam açalım. Gizemli kutu var mı? Oha. İyi bir silah ver ya. Ne verdi? Ne? Çölgeyi diye bir şey vardı da böyle bir silah mı var? Oğlum. Ya da silah gözükmüyor ki. Abi ne biçim bir yerdeyiz. Neyse biz yukarıya çıkalım en iyisi. Anam. Merhaba. Anam. Ben yukarıya çıkayım. Vur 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 vur. Ya bu çok zor oyun. Hedefi tutturamıyorum bir türlü. Oha. Ee, bir, bir silah niye vurmuyor? Ha tamam. Mermi sürü dolduruyormuş da. Eh. O ne la? Tony. Oo, oyun çok kasıyor. Selamun aleyküm. Tamam. Kaç paramız oldu? iki bin yapalım. Bir şeyler alalım. İyi oldu da. Buradan tekrar bir tane bir şey alalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Ya bir dur ya. Ya aynısı geldi. Bu ne biçim bir şans? Oo, çok kasıyor. Neyse ben bu silahla mutluyum. Çok kasıyor.
Bir, hadi lan azıcık daha para. Tamam oldu. İnşallah iyi bir silah verir. Ne veriyor? Ne veriyor? Oo, oha. Büyük bir silah verdi de. Onu çok kasıyor. Hmm. Ya oyun çok kasıyor. Tamam. Allah. Vur. İyi. Buna da vuralım. Allah. Bana vuruyormuş. Tamam, vur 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 vur. Ya bu görünmezse de çok gıcık oluyorum ya. Hiçbir şey gözükmüyor çünkü. Oo! Çar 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 çar. Aa, oyunun sonuna geldik lan. Oo, beş bin lirayı satıyormuş. Anam. Bismillah. Önce da amma şeymiş ya. Ana bana vurdu. Vur vur. Vur vur. Aa, ölmüş. Ana. Oo, çok kasıyor. Vur vur. Ne verdi? Ne geldi? Bir. Aç yine.
Ve bizim çanta nerede? Oğlum bir gitmedi lan. Ama maksimum silah sayımız varmış. Tamam atalım. Hadi. Attık. İşte güzel bir şey çıkar. Ne çıkıyor ne çıkıyor? Kötü. Bunu at. Allah! Ne geldi? Ana. Uy. Ben bunu bir atayım, zaten gözükmüyor. Vaa, çok kasıyor. Ya bunu, bu silahın, ya bu silah nasıl çıkıyor ya iyi bir sandıktan? Ya yuh ya. Seni atalım. Uy. Vur vur vur. Oldu. E, oyun bitti mi şimdi? Anlamadım da. Aman hep aynı şey geliyor zaten. Şarjım da az kaldı da. Tam bu boss'u da yenelim, sonra oyundan çıkalım. Ben de bir yarasa mı satayım? Ya da bunu satayım. Evet. Tam ben açıyorum. Ne oluyor? Uy, katana geldi ha. Bismillah.
Oo. Anam. Evet. Ana oyun çok korkuyor lan. Ölüyorum. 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 Bizi buradan bir atalım. Sen de bir öl ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ya sen de bir öl ya. Sonunda öldü. Şimdi ve oyunu bitiriyoruz. Bakalım bitti mi oyun? Bakalım bir. E bizim niye kazancımız gözükmüyor? Ve bitmiş oyun. Evet arkadaşlar. Devam gelmesini istiyorsanız da bu ne? Hmm. Bizim para kaç? Aa. Biz bir tane bir şey alalım o zaman. Hmm, ne alsak? Neyse. Devamını istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Aldık silahı da. Ne işe yarıyor bilmiyorum da. Devamını istiyorsanız like atıp abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.